Selamlar, mutfağıma ve kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlere Ebruli mozaik kek tarifi vermek istiyorum. Dilerseniz hep beraber yapım aşamasına geçelim. Derin bir kabın içine üç tane yumurtayı alıyorum. Üzerine bir su bardağı toz şekeri ekleyerek köpük köpük olana kadar, rengi açılana kadar çırpıyorum. Çırpma işlemi çok önemli. Kekinizin daha güzel kabarabilmesi için bu detayı atlamamanızı öneririm. Yumurtamız ve şekerimiz köpürdükten sonra üzerine bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı da süt ekliyorum. Ardından önceden elemiş olduğum iki su bardağı unumu ve birer paket vanilin ve kabartma tozumu da karıştırma kabının içine döküyorum. Tüm malzememi homojen bir kıvam alana kadar önce düşük ayarda, daha sonra da yüksek ayarda çırpıyorum. Çırpma işlemi beş altı dakika sürüyor. Yeterince çırptıktan sonra kek hamurumu ikiye ayıracağım. Tamamen göz kararı ayrı bir kaba hamurumun bir kısmını aktarıyorum. Ayırmış olduğum hamurumun bir kısmına iki yemek kaşığı kakao ekleyerek tekrar çırpıyorum. Yeterince çırptıktan sonra fırın tepsimi yağlıyorum. Orta boy kare bir borcam tepsisinde kekimi pişireceğim. Siz dilediğiniz tepside bu keki yapabilirsiniz. Bir miktar sıvı yağ döktükten sonra borcamımı yağlıyorum. İki farklı renkten oluşan kek harcımı sırayla tepsime dökeceğim. Önce yarım çay bardağı sade kek harcından tepsime döküyorum. Daha sonra yarım çay bardağı kakaolu kek harcımdan döküyorum tam ortasına. Bu şekilde şu an izlediğiniz üzere sırayla önce sade, daha sonra kakaolu olacak şekilde tüm kek harcımı borcamıma sırayla döküyorum. Ve bu şekilde kek harcımız çok lezzetli ve çok şık bir görüntüye kavuşuyor. Tüm kek harcım bitene kadar borcamıma döküyorum.
Bu arada her zaman olduğu gibi tarifimin tüm detayları videonun açıklamalar kısmında yer alıyor. Yapmadan önce oradan da faydalanabilirsiniz. Yapmak isteyen herkese detaylı bir şekilde tarifini açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan da ayrıntılı bir şekilde malzeme listesine ulaşabilirsiniz. Tüm kek harcımı döktükten sonra hava kabarcıkları çıksın diye borcamımı birkaç kere sallıyorum ve daha sonra bir çöp şiş yardımıyla borcamın kenarlarından tam ortaya doğru çizgiler atıyorum. Aynı işlemi tüm kenarlara eşit bir şekilde uyguluyorum. Ebruli deseni verebilmek için de tam ortadan az önce çizmiş olduğum çizgilerin tam ortasından kek harcının da ortasından olacak şekilde dış, dışa doğru kek harcımı çekip bir desen görüntüsü vermeye çalışıyorum. Kenarlarını da temizledikten sonra önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırınımın orta rafında fansız olacak şekilde altı üstü kızarana kadar, kürdanım temiz çıkana kadar pişiriyorum. Herkesin fırın ayarı farklı olduğu için sizler de kürdan testi yaparak kekinizin pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. İlk sıcağı çıkan kekimin hemen sizlere iç dokusunu da göstermek isterim. Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet bal şeker olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.